Dedi ki aynı şekilde kullanılabilir dedi şu anda. Şu anda acaba şimdi bu gündem olarak iki tane karar var. Bir tanesi siyasi karar, iç siyaset. Yani dersiniz ki ben bunu açıyorum. Tamam, hiçbir problem yok. Bakın ben bu arada açılması taraftarı birisi olduğumu geçen programda detaylarıyla, şimdi az konuştum çünkü çok detaylı anlattık.
Geçen hafta söylediniz. Evet, evet, evet.
İzleyen devam etsin. YouTube'dan izleyebilir programı. Şunu söylemek lazım. Hoca diyor ki ya bu işler siyaseten iyi manevra ve iyi günlerde yapılırsa müthiş bir sonuç olur. Bakın
Bu yok, ben
Zamanlama
şimdi
bunu şöyle düşünüyorum.
önemli demek istediğim.
Bakın bu bir devlet bu yok.
ben şu ufak bir şeyle hemen bitireyim, size vereyim.
Bu bir devlet kararıdır. Yani sonuçta bunun kararını burada biz vermeyeceğiz ama yani bunun hesap ediliyordur.
Tabii tabii.
Yani bunu şimdi yani bu tartışma mesela Sayın Cumhurbaşkanı siz demin bahsettiniz.
İşte bakın şimdi sistem,
Sayın Cumhurbaşkanı bir şey söylediği zaman Sayın Cumhurbaşkanı bu tartışmayı bugün açıyorsa geçmişte değil mi 15 yıldır iktidarda. Geçmişte de yapabilirdi bunu. 2010'da da yapabilirdi, 2012'de de yapabilirdi, 11'de de, 13'te de, 15'te de.
Peki bugün
Hatta biliyorsunuz değil mi? Geçmişte yani. Fakat niye bugün yapıyor? Demek ki zamanın geldiğini ben düşündüğünü düşünüyorum. Uluslararası konjonktürün müsait olduğunu düşünüyor ki bu tartışmayı başlattı.
şimdi ben
Ve ben işin siyasi tarafı başka ama tarihi olarak baktığınız zaman deminki şeye ben o yüzden katılmıyorum.
evet.
Yani şu anki mevcut konjonktürde Türkiye'nin imajına bu zarar verecektir. Yani Türkiye kendisini dünyaya anlatıyor ama dışarıda da Türkiye'ye karşı ciddi bir karalama kampanyası var.
Hayır bakın ama Mehmet Hoca'nın yapmış olduğu güzel bir analiz var.
Bu karalama kampanyasına yani siz Ayasofya ile ilişkilendirmeye gerek yok bence.
Bunu atlamamamız lazım. Bakın ben biraz önce size iki tane detay anlattım. Bu Türk tarihinde genelde atlanan, bilinmeyen veyahut da başka yerlere çekilen detay. Bir tanesi Lozan Antlaşması'nın öncesi Ayasofya'nın kullanılması meselesi. İkincisi de Hitler'e karşı bir, şimdi bakın bu işler nasıl, bir bitireyim mi?
Tamam işte tamam bunu anlıyorum yok.
Bitireyim mi? Şöyle konular. Yani siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ne edersiniz siz? Ayasofya bu ülkenin bana göre bağımsızlık nişanı. Bana göre. Bu benim görüşüm. Bir başkası katılmayabilir. Şimdi bu bugündür. Sayın Cumhurbaşkanı eninde sonunda bunu ölçmüş, tartmıştır. Bir şekilde muhakkak bu kararı vermeden önce bunlar çalışılmıştır. Şimdi tek problem şunun üzerine diyorum ben. Diyorum ki elinde bir altın var. Altının karşılığında binlerce altın alman lazım. Bu bugün müdür, bugün müdür? Bir de şöyle bakacaksınız. Ayasofya dediğimiz zaman daha çok hep yine ben tarihçi tarafım tuttuğu zaman belgelerle anlattım iki tane konuyu. Ama Ayasofya'yı niye Katolik Kilisesi almak istiyoru kimse konuşmuyor.
Niye bu kadar çok bastırıyorlar? Batı niye insanlar bir şekilde Katolik Kilisesi, Anglikanlar, Ortodokslar Ayasofya üzerinde niye böyle bir hak iddia ediyorlar? Veyahut da neyi amaçlıyorları bilmemiz lazım. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın manevrası daha kolay anlaşılacak.
Tamam.
Peki.
Yani bunlar tarihi, yani tarihi olarak şeyler vardır.
Öyle bakmamız lazım.
Yani ben çok kısa konuştum. Yani 20 dakika oldu.
Ben zaten çok uzun konuşalım taraftarı değilim.
İsterseniz söyleyeceğimi <laughs> söyleyeyim.
Mehmet Bey tarihe girince oradan biraz kendisine müsaade etmek istedim.
Yok yok. Yani söyleyeceklerimi söyleyeyim. Söyleyeceğimi söyleyeyim.
Siz devam edin elbette.
Yok, o kadar uzun konuşmayacağım da. Şimdi yani Ayasofya meselesinde sizin söylediğiniz şeylere baktığınız zaman bu kararın alınıyor olması da bir mesaj. Nasıl ki geçmişte alındı.
Onu söyledim işte. Tamam, bunu anlattım.
Dolayısıyla 15 Temmuz'a niye vurgu yaptım?
Tabii.
15 Temmuz'da Türkiye'de o devletin içerisine sızmış, sızdırılmış bir yapı temizlendi ve bugün 15 Temmuz'da açılacak olması bir mesaj zaten. 15 Temmuz'da açılmasını tartışılıyor şu anda, değil mi? 15 Temmuz'da açılacak olması ve demin bahsedildiği Libya'daki,
Açılacak olmasından öte orada ilk namazın kılınacağı olarak 15 Temmuz'un saptanmış olması.
evet, bu zikrediliyor, böyle tartışılıyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla Libya'daki tartışma Doğu Akdeniz, dolayısıyla burada bir mesaj, bu politik bir mesaj. Diğer tarafı ise Ayasofya zaten efendime söyleyeyim, yani siz diyorsunuz ki hak iddia ediyorlar. Yani onlar sadece Ayasofya'da hak iddia etmiyorlar ki, onlar Türkiye topraklarında hak iddia ediyorlar. İşte oraya gelecek olursa İstanbul'u bırakıp gitmemiz lazım.
Doğrudur.
Hatta biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı döneminde bizi Orta Asya'ya göndermekten söz ediyorlardı Batılılar, değil mi? Bunlar Orta Asya'dan gelen tırnak içinde barbarlar diyorlardı. Yani sürmekten söz ediyorlardı. Dolayısıyla bu açıdan baktığınız zaman bizim onların ne deyip ne demediğinin tartışmamızın çok bir manası yok. Yani teolojik açıdan başka tarihi haklar baktığınız zaman herkes her yerde hak iddia edebilir ama bugün Türkiye topraklarında Türkiye Cumhuriyeti var. Burada hakim, sizin de dediğiniz gibi bir hakimiyet sembolü.
Bak şimdi.
Yok, bitireyim. Dolayısıyla Ayasofya'da hocam da bahsetti.
Şimdi şöyle bir mantıksal bir hata yapıyorsun. Zannediyorum siyasetle uğraşıyorsunuz. İlk defa karşılaştık sizle. Şimdi bakın. Siyaseten nasıldır biliyor musun? İşin derinliğini bilmediğiniz sürece yalnızca bilginiz olur. Yani bilginiz olmaz, fikriniz olur. Şimdi şu soruyu sormanız lazımdı bana. Ya üstad ne demek istiyorsun? Bu Katolik Kilisesi, Ortodokslar niye burada mücadele ediyorlar? Ve niye bu Ayasofya meselesinin bir an önce önümüze getirip açılması lazım konusunu konuşmamız lazım. Çünkü eğer bunu çözdüğünüz zaman Batı'daki tüm sistemi de çözüyorsunuz. Bakın hiçbir zaman Katolik Kilisesi, Mehmet Hocam bilgilerinden de yararlanalım, anladım. Katolik Kilisesi hiçbir zaman Ayasofya'nın olmasını istemedi.
Tamam.
Bakın istemedi diyorum. Yok olsun istedi. Yani gittiklerinde bomba koydular ya.
Hayır, onlar Ortodoksluğu, hayır, onlar Ortodoksluğu kaldırmak istediler.
Çünkü niçin Ortodoksluğa şimdi ama bakın şimdi hani bunu biraz dinler tarihini de bilmek lazım.
Ayasofya'yı değil, onlar Ortodoksluğu kaldır. Tabii.
Şunu söylemek yoksa yani dediğim gibi hani fikir olur bilgi olmaz. 1054 yılında biliyorsunuz iki tane kilise ayrıldı. Çok net şekilde. Ama daha önemli bir problem var. O da Katolik kilisesine karşı Ayasofya çok önemli bir bayraktır yıkılması için. Bakın bunu unutmayın.
Tam da bunların şu günkü, bugünkü tartışmamızla ben bağlantısını kuramıyorum.
Hayır, şimdi bağlantıyı şöyle, işte problem de burası. Bağlantıyı şöyle kurmanız lazım. Siz bu sistemin bir şekilde ucunu tuttuğunuz zaman herkesi dize getirirsiniz. Çünkü bu kutsalların kutsalı diye bir davranış onlar için. Bunu anlamamız lazım.
Şu mu Ertan Bey? Bugün böylesi bir karar veriliyorsa ortada bir anlaşma vardır. Oraya mı gelmeye çalışıyoruz?
Yani ben şöyle diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı bunu çok ölçmüş biçmiştir. Muhakkak bu iç siyasetle ilgili tabii ki muhakkak bir adım atabilir ama sonra da yapılabilir bugün de. 15 Temmuz yalnız iç siyaset ürünü değildir. 15 Temmuz Türkiye'nin bağımsızlığı için tüm dünyaya açılmış bir bayraktır. Onun için özellikle tercih edilecektir.
O tarih, evet.
Yalnız iç siyaset olarak algıladığımız zaman bu işin yani çok ufak bir yerine bakarız.
Enes Bey dünyaya da mesaj var zaten dedi 15 Temmuz derken.
İşte dünyaya bir mesajdır yani bence de bu tartılıp biçilmiştir.
Siz tamamlayın lütfen, ben Can Bey'e döneceğim.
Yani ben işin tarihi boyutunu kısaca değinmek istiyorum. Yani Ayasofya kiliseydi, fetihle birlikte camiye çevrildi.
Hı.
Sadece o değil, başka kiliselerde çevrildi. Bakın geçmişte Kariye, efendim Kariye diyorum. Diğer Trabzon Ayasofya'sı da biliyorsunuz restore edildi, cami oldu. Efendime söyleyeyim yine bununla ilgili bir tane daha var bu Ayasofya camiye çevrilen İznik'teki. Dolayısıyla bu açıdan baktığınız zaman bunlar yapılıyor zaten. Ayasofya neden? Sembol olduğu için büyük tartışma konusu. Bu açıdan baktığınız zaman Ayasofya zaten bugün bir aslında Osmanlı külliyesine dönüşmüş durumda. Osmanlı İmparatorluğu tarihi boyunca buraya bir sürü katkılar yapılmış. Sözü uzatmak istemiyorum ama aynı zamanda burada bizim 5 tane padişahımız metfun.
Tabii.
Yani bizim bunlar devlet adamlarımız. 2. Selim'den itibaren önemli padişahlarımız. Ve 150'ye yakın hanedan mensubu var burada yatan. Ve burada efendim biz sadece 4 minareyi biliyoruz. Sebili var, medresesi var. Bu da ortadan kaldırılmış bir tek parti döneminde. Bugün rekonstrüksiyonu yapılıyor. Muvakkithanesi var, imarethanesi var. Yani fakirlere yemek dağıtılan sebili var. Efendime söyleyeyim kütüphane var. İçerisinde yine baktığınız zaman şadırvan türbeleri var, bir sürü türbe ve Sıbyan Mektebi var. Yani ilkokul. Baktığınız zaman bu bir külliye. Dolayısıyla ve içerisinde, Ayasofya'nın içerisinde, vaftizhanesinde iki tane sultanın efendime söyleyeyim yine türbesi bulunmakta. Vaftizhanenin içerisinde. Bunlar metfunlar. Şimdi bu açıdan baktığınız zaman bir Osmanlı külliyesi ve zaten geçmiş hocam bahsetti işte içeride mescit açılması, ezan okunması yavaş yavaş adım adım aslına rücu ettirilmesiyle ilgili bir politika takip ediliyordu zaten bence. Ve mesela geçmişte bu padişah türbelerine de şeyden giriliyordu içeriye.
Peki Enes Bey, müze olarak kalsa bütün bunlar anlamını mı yitiriyor?
Para verilerek giriliyordu. Bile bir şöyle bakın, şimdi şöyle bir Türkiye'de argüman var.
Kayıp ne?
Deniyor ki bu bir tarihi insanlık mirası, bunu koruyalım.
Tamam.
Tarihi eserleri en iyi koruma yöntemi Nasıl fonksiyon icra ediyorsa öyle korumaktır. Bunları müzeleştirirseniz öldürürsünüz. Yani hayattan koparıyorsunuz. Çünkü bir cami olarak bakın içerisinde demin bahsettim. Bunun içerisinde okunan ezan da bir bizim mirasımızdır. Bunun içerisinde okunan mevlüt de bizim bir mirasımızdır. Değil mi? Baktığınız zaman. Dolayısıyla bunlar bir bütündür. Yani bir cami kültürüyle beraber Kadir Gecelerinin orada ihya edilmesinden bahsetti demin hocam. Teravih namazlarının önemli olmasından bahsetti. Nasıl mesela bugün insanlar İstanbul'da nereye giderler teravihlere özellikle yahut Kadir Gecelerinde? Eyüp Sultan'a giderler. Bu bir kültürdür.
Tamam, müze olarak kalırsa mirasımız ölüyor mu?
Ama biz bu kültür... Tabii ki bunu yaşayamıyoruz tabii. Bu kültür, yani kültür sadece bina değildir bakın.
Özetle bunu mu söylüyorsun?
İçerisinde okunan ezandır, mevlitlerdir, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunları biz ne yaptık? Müzeleştirerek öldürdük. Bugün insanların girip elleri ceplerine böyle baktığı, yani ruhaniyetini yaşayamıyor değil mi bu toplumun çoğunluğu?
Evet.
Ve insanlar bunun aslında rücu ettirilmesini istiyor. Bence bu önemli.
Bu açıdan önemli.
Bundan daha önemli şey ise unutmayın ki yani tarihinize döndüğümüz zaman burası bir mühür olarak sunulmuş ve yani şimdi şöyle Mehmet Hocam bir şeyden bahsetti ama yani bu iki türlü kanun var.
Can Bey.
Bir tanesi yazılı kanunlar sevgili dostlar. Bunlardan nedir yazılı kanun? Yani dersin ki işte şeriatın olduğu gibi herhangi bir şekilde İslam hukukunda herhangi bir tebliğ etmek zorunda İslam hukukunda. Dersiniz ki bir şehri alacaksınız, şehre ilkin tebliğ eder İslam hukuku. Der ki kardeşim teslim ol, olmuyor musun? O zaman bahsettiğimiz kılıç hakkı diye konuştuğumuz yani aslında sembolleşmiş kelime burada artık yerini doldurur. Bir savaş olur. Savaş sonrasında ister batılı olun, ister Müslüman olun, ister Hristiyan olun veyahut da bir pagan olun. O ülkenin, almış olduğunuz ülkenin bir en büyük tapınma merkezi diyelim. Yani en ulvi yerini bir şekilde ele geçirirsiniz ve kendi inancınıza çevirirsiniz. Bunun ismi de sözlü bir mühürdür. Siz bunu alırsınız. Biraz önce Mehmet Hoca'nın söylediği gibi bunun hiçbir yazılı kaydı olmasına da gerek yoktur. Çok yerde yoktur. Yazılı kaydı da olabilir. Çok önemli değil. Bakın şimdi biz değerlerimizi yitirmeye başladık. Benim en büyük kavgam bunun üzerine kurulu. Onun için Ayasofya'nın bir şekilde, hızlı bir şekilde camiye, ibadete açılması ve ibadet edilmesi lazım.
Peki.
Bunu aynı anda müze gibi de kullanabilirsiniz. Örnek verelim, Vatikan gibi yapabilirsiniz.
Zaten yani 1500 yıllık bina korunacak zaten.
Örnek veriyorum. Bunun o zaman da yaşar hikaye.
Yok yani Süleymaniye Camii de 500 yıllık bir, değil mi, bir tarihi eser ve korunuyor.
Tabii.
Hem namaz kılınıyor hem de restorasyonları yapıyor, korunuyor.
Can Bey.
Çünkü mühürlerini kaybeden insanlar
Bir.
Artık araya girebilir miyiz ama Ertan Bey?
kimliklerini kaybederler.
Geliyoruz.